Bak buradaki papağanlar bisküvi yiyor, gördün mü? Bak.
Evet.
Renkli papağanmış. Bunlar çok güzelmiş. Gel şunlara da bakalım. Bak bunların hepsi bisküvi yiyormuş.
Gel bakayım.
Bak burada ördekler varmış. Her yer ördek dolu.
Çekirdek mi yiyor?
Evet.
O şekilde bulurum ben.
Bak maymunu gördün mü? Bak dolaşıyormuş.
Hı hı.
Bak. Çok tatlıymış değil mi? Evet. Bak burada kediler varmış.
Bak.
Oo, orada ne varmış? Kocaman bir kartal varmış.
Evet, köpek dışarıda kalmış.
Gördün mü?
Görüyor musun bunu?
Sanırım bu hastaymış. Kanadında bir rahatsızlık var. Gördün mü?
Kocamanmış bu. Kollarını, kanatlarını açıyor böyle kocaman.
Aa bak sincap varmış.
Sincapları görüyor musun?
Bak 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 bak. İbrahim Musab bak.
Bak sincaplara.
Bak kaçıyorlar, bak bak.
Ya sincaplar nasıl kaçıyor?
Bak tavşanlar da varmış. İleride biraz da tavşan varmış. Gel bakalım.
Bak böyle tavşanlar var. Bırakayım istiyorsan seni, yerde bak.
Bak. İbrahim Musab bunlar çok güzelmiş.
Oo yavru ayı.
Aa yavru ayılar da varmış. Gel sevebilirsin. Evet gel. İn de sev biraz gel. Gel. Bak bak birbirlerine vuruyorlar, gördün mü? Bak gel biraz sevebilirsin. Oraya gidelim mi? Sevmek ister misin? Gel bakalım. Gel oraya gidip de sevelim biz de. Gel bakalım.
Nerelerde yaşıyorsun
Görüyor mu hayvanları? Görüyor mu? Ay çok güzel.
Bak.
Tamam abla, hadi o zaman.
Gel. Gel buradan bakabilirsin gel.
Elini çok uzatma.
Gel bakalım.
Yukarıya yukarı gelsin. Yukarıya yukarıdan gelsin.
Gel biraz sevelim.
Gel. Biraz şuna bakın.
Gel. Gel ayılara bakalım. Ördeklere mi bakmak istiyorsun?
Burada su da var.
Bak. Evet, su da var. Gel küçük ayıları biraz sevelim. Gel bakayım.
Aşkım abi.
Gel.
Bunlar da kuşa bakıyormuş sana. Lan demiş kuşumuzu burada bir aslan besliyor.
Gel.
Babayım.
Çabuk onu bulalım.
Gel bakalım.
Diyor ki aslanı bulduk diyor. Ay.
Gel ayıyı sevelim gel.
Ay yavrusuna bak.
Gel bunu sevebilirsin.
Bakma şeyine.
Evet.
Gel.
Evet, sevebilirsin.
Hiç köpek var ya. Bak şöyle getir eline. Bak şöyle yaklaştır. Gerçi yaklaşmıyor ki gerisine. Şimdi elime atayım.
Gördün mü?
Buraya bak buraya. Ha, buraya bak. Biraz gel bu yana yaklaş ki bizi seni sever vallahi. Gelmiyor.
O gelmiyor şu an değil mi?
Şu an çok meşgul.
Gel bakalım şimdi başka hayvanlara bakalım.
Gel. Tut elimden oğlum.
Şimdilik yeterli. Bitti. Bak. Görüşürüz de İbrahim Musab. Bana bak. Bana bak. Hayvanlara görüşürüz dedin mi? Evet, görüşürüz.
Tut elimden baba.
Görüşürüz ayılar bak.